Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Volcano Block serimize kaldığımız yerden ikinci bölümle devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bölüm arasında biraz çalıştım. Bitki mitki topladım. Şu e, arkadaşımız için, bakın şu taş, cobblestone üreten çiçeğimiz için yanında bir tarafına lav, bir tarafına su koyduğunuz zaman ve burada shift çöktüğünüz zaman çılgınlar gibi cobblestone üretebiliyoruz arkadaşlar. Cobblestone üretebildiğimiz için ben de şuraya sandıklar falan yaptım. Ve artık cobblestone sıkıntımız kalmadı. Alanımızı şu tarafa doğru biraz geliştirdim ki buradaki lav kenarına denk getirebileyim. Arkadaşlar şuradan da bir set yaptım. Artık bir tık yukarıdan alanı genişletelim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Aa, bunun görevleri tamamlamışız. Güzel. İki tane daha şey verdi. Şuradan nerede? Stone Wand verdi. Gayet güzel. Hmm, başlangıç aletlerini yapmamızı istiyor. Lakin ki bence şu yukarıya bir çim alan yapalım. Bizim bayağı bir çimene ihtiyacımız olacak. Hmm, bunu ne tarafa yapalım? Bak şu taraftan bence alanımızı genişletelim arkadaşlar. Bu arada wand faydalı mı? Bir blok mu? Bir blok olmaz. Bunlardan bir alalım. Şimdi şuradan ee, bir, iki, şöyle üç blok ben uzaklaşacağım arkadaşlar. bir, iki, üç blok. Gayet güzel. Şimdi bunun kenarına bir alan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, dokuza dokuzluk alanlar oluşturmak istiyorum. Burada tarla alanları yapmak istiyorum. Lakin yaratık spawn oluyor mu? Güzel soru. Şimdi şu bir. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurası on. Tamamdır. Şimdi buraya buğdaydan alanlar yaparız. Yani buğdaydan değil de aslında. Şu hazır. Şimdi bir, iki. Çünkü bitkilerle çok işimiz olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan da bloğumuzu döndürelim bakalım. Çok işimiz düşüyor şeye. Neydi onun adı? Bitkilere. Bitkiler için düzgün bir alan yapmak istiyorum. Şimdi şurası bunun dokuzu.
Tamamdır. Bak ben burada shiftledikçe buradaki şeyler coşuyor. Neydi onun adı? Daş alanlar coşuyor. Şuraya da kendime bir çalışma alanı artık herhalde yapabilirim. Şöyle, şöyle. Stone Block'ta çok düzensiz gitmiştik. Bence burada düzenli gitmekte fayda var. Yalnız buralarda bir ışık sıkıntısı olur mu? Gerçi şu anda cehennem biyomundayız. Pigman spawn olabilir. Ghast spawn olur mu? Zannetmiyorum. Şimdi böngürler hazır. Bize ne lazım? Görev üzerinden gidelim. Furnace in Volcano. Ha, bize primal tool'lar lazım. Bunun için stickler lazım. Stick yapmanın başka yolu yok. Bizim alan çimlendirmemiz lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan biraz daha buğday almamız lazım. Şu taşlarımızı bırakalım. Şu bloklarımızı alalım. Hmm. Şimdi alan çimlendirmek için buraya su döksek ne olur? Hem bunu bir test edelim. Burada ben sınırsız bir su kaynağı yaptım. Ee, şöyle. Aynen. Tamam, buralar obsidyene dönüşüyor. Gayet güzel. O zaman burada rahat çalışabilmek için ben şuraları bir obsidyene dönüştüreceğim. Suyu ver. Şu anda inşaat alanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir dök. Tamam. Şuradan bir sal. Bir tane de şuradan salalım. Tamam. Şimdi öncelikle çimen üretmemiz lazım. Çimen için ne lazım bana? Buğday lazım. Şöyle bir yapalım. yirmi bir tane. Şimdi bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şöyle. Gerçi burayı komple çimen yapacağız. Hiç sıkıntı yok. Buraya bone meal basmak için burayı kullanacağım. Çünkü çubuğa ihtiyacım var. Şöyle bir toplayayım. Benim bu kadar az değildi ya buğdayım. Nereye gitmiş benim buğdaylarım? Hayda. Neyse, buğday tarlamızı biraz daha genişletmemiz lazım. Şimdi buradan biraz daha yapacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Buralarda da genişlesin. Şimdi çubuk için bone meal. Burada iki tane çubuğum var. Aletleri, edevatları yapmak için çok fazla çubuğa ihtiyacım var. üç oldu.
Şöyle bir kenara alalım. Yok. Allah'tan bombayalım. Çok. Yok. Arkadaş. Bu tahta olayına bir çare bulmamız lazım. Yoksa bu şekilde çubuk bulmak ölüm. Tek tek mi kırsak? Aynen. Bir çubuk daha düştü. Gayet güzel. O zaman aletimizi, edevatımızı yapabiliriz. Benden bir tane kazma, bir tane çapa istiyor. Şöyle şöyle. Şu kazmamız, şu da çapamız. Bir de bizden fırın istiyor arkadaşlar. Şöyle iki tane de fırın yapacağım. İki tane daha grass verdi. Güzel. Bu ne? Beetroot şey. Tamam. Şimdi fırınlarımızla şu tarafa yayılayım ben. Burası bizim ilk etapta ana base'imiz olsun. Şimdi sen şöyle, sen şöyle. Gayet güzel. Burada yakabileceğimiz bir şeylere ihtiyacımız var. Şimdi beetrootlardan kömür elde etmemi istiyor. Şöyle dört tane beetroot alalım. Hmm, ne yakabiliriz? Şu grass blokları da al. Şöyle bir koyalım. Çubuk mu yakacağız illa? Şöyle bir şey yapsam. Şöyle koysam. Tamam. Gayet güzel. Bunu da şöyle koyalım arkadaşlar ki beetroot'tan kömür elde edebilelim. Tamam. Hepsini eritmeye yeter mi? dört tane mi lazımdı? Aynen dört tane lazımdı. Tamam. Bu neymiş? Pixel use seed. Flax seed can be found by breaking grass. Remember this crop isn't grow. Make sure enough light. Ha. Çok fazla ışık olmadığı zaman olmuyormuş. Şu beetrootlar yine iki tane çimen verdi. Nereye gitti verdiğin çimenler? Heh, grass bloklar burada. Tamam. Orayı da halletmiş olduk. Ne istiyormuş?
Harvest grass, plant them. Craft on the stake. Hmm. Heavy shear. Neymiş bu bakalım. Heavy shear. Heavy shears yapabilirsin diyor. Bunun için ne lazım? Heavy mix lump. dört. Stone. Oh. Garip garip işler yapıp shears yapıp daha fazla çubuk üretebilirmişiz. Hmm. Şimdilik çubuğa ihtiyacımız yok. Bence ben ilk etapta burayı tarla alanına dönüştüreyim. Torch'u nasıl yapabilirim? Benim ışığa ihtiyacım var sanki. Charcoal veya coal. Tamam, şunlardan yapabiliyormuşum. Sıkıntı yok. Lakin yine çubuk benim için sıkıntı. Arkadaşlar çubuk olayını bir kere aşmam lazım. Bu sapling yapmak için ne gerekiyor? Sapling. Mesela mineral sapling için. Undead sapling. Gerek yok. Bu. Burada tıt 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 tıt. Mana infusion mı? Yani herhangi bir sapling ya da patates. Tamam. Mutation paste block. Vay. Vay. Bizim bu heavy ingotlardan falan bayağı yapmamız gerekecek. Neyse. Biz görevler üzerinden gidelim. Bizi yönlendirecektir arkadaşlar. Şimdi şu, önce şunu yapalım. Flaxseed can be by breaking glass. Şimdi bunun için havuçla yapılabiliyor, iple yapılıyor. İp için galiba flaxseed burada lazım olacak. Aynen, flax. Flax bize ip veriyor. Tamam. Şuradan pumpkin flaxseed, tamam. üç tane aldık. Şimdi bir, iki, şu üç buğdayı kıralım. iki, üç. Şu kebabı da yiyeyim. Şunları bir shiftleyelim. Bize ip lazım ve havuç lazım. Havuç içinde bir, iki, üç, dört tane havucu beetrootlardan da biraz alalım. Bunları bir kömüre çevirelim. Sen şurada bir kömür ol. Şu iki tanesiyle de havuçları pişir. Çok garip işler yapıyoruz var ya.
Şimdi yüzde elli, yüzde altmış. Bu arada şunları da toplayayım. Dediğim gibi bizim büyük bir buğday tarlasına ihtiyacımız var. Bol bol şey yapabilmemiz için. Işığa ihtiyacımız var. yüzde yetmiş yedi. yüzde altmış altı. Hadi oğlum, ip için lazımsınız siz bana. Aslında şu sapling'e bir ulaşsam bu işler kolay olacak. Güzel. beş tane de ip çıktı. Burada durum ne? Havuçlar pişmiş. Şurada ne? Beetrootlar pişiyor. Bunlardan bol bol kömür yapalım. Şimdi yanılmıyorsam benim işim burada. Değil mi? Bunun ortasına ne koyacağız? Şu görevlerimize bir bakalım. Pixelius Seed. Remember, if not crop growing, make sure the enough light. Tamam, yeterince ışık olması lazım diyor. Şimdi şuna ihtiyacım var. Öncelikle nereye gitti? Yanlış yere gitti. Bunları bir de doğru yerine oturtmakla uğraşıyorsunuz. Bunu bir al. Demek ki bundan başka tarif de yapılıyor. Tamam. Şöyle ipler. Bunu bir alacağız. Hop. Tamam. Şu arkadaşımız da yapmış olduk. Bu da bana yine grass verdi. Şimdi diyor ki bana yeterince ışık alması lazım. Buralar yeterince ışık alıyor bence. Bu arkadaşımızla bunu bir dikelim. Bir gazlayalım. Anam yandım. yüzde yirmi sekiz. yüzde elli yedi. Hem böylelikle biraz da şey kasıyoruz. Bayağı bir. Bu ne olacak? Fully grown. Hop. Yakaladım. Pixel debris ve Pixelius shot çıkarttı. Tamam, bunlar da muhakkak bir işe yarıyor iler. Seed. Oy. Seed için. Bundan bayağı şeker. Oo, lay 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 lay. Şeker kamışı lazım bana. Şimdi şurada şeker kamışım olacak. Bunları diksem. Burada büyür mü? Büyür.
Yakmayın beni. Buraya bir gireyim. Arkadaşlar. Şimdi bundan ben biraz daha dikeyim. İşte tarla alanım tam hazır olmadığı için. Gerçi iki dört tane lazım. Şunları bir al. Bu şeyin tezgahını yanlış yere açmışım ben. Şu şey çiçeklerini buradan taşıyıp bence tarla alanımızı oraya götürmem lazım. Benim bölüm arasında bol bol buğday işine girişmem lazım. Buradaki şeyleri düzelteyim. Bu da tamam. Bir tane daha. Bir tane daha. Bu arada şeker kamışları büyüdü. Ne durumda? Fully grown. Tamam, bunları da aldım. Üstüm o kadar dolmuştur ki şimdi. Şunları bir at. Sonra ee, şunu at. Copy at. Şuradaki grass blokları tamam. Bu arada bunlar yayılmıyorlar. Büyük ihtimal burada yeterince ışık olmadığı için. Şimdi üretim için ne gerekiyordu? Bakalım. Collis seed yapacağız. Collis seed için bir tane Artesia seed lazımmış. E Artesia seed için ne lazım? Ne kadar saçma bir yere gitti bu iş. Öyle. Ben dört tane şundan yapayım. Bu Artesia için ne gerekiyordu? Şu bizim kolislerden, e, şunlardan, normiyalardan birleştirmemiz lazım. Tamamdır. Şu hazır. Hadi bakalım. Bunlar yerleşti. Şekerleri atalım. Bir de şunu attık mı kolis seed'imiz de hazır arkadaşlar. Bu üretim alanını burada bırakacağım. Bu burada faydalı benim için. College seeds. It. Aha, torch. Ha. Ginger leaf.
Tamam, sugarcane'den de oluyormuş. Bir dakika, bu Cory Seed ne veriyor? Cory Seed bir şey veriyor ki bana diyor ki bundan torch yap. Test edelim ve onaylayalım. Şöyle. Aha, bir dakika. Make sure e, yeterince ışık olduğuna emin ol diyor. Buraya versek. Yok. Bu böyle dikilmiyor arkadaşlar. Bu başka iş için yarayacak. O zaman biz şuradan torch yapmak için bu arkadaşımızı alalım. Buradan bir çubuk daha bulalım. Ve torch'umuzu yapalım arkadaşlar. Bir tane şuraya dikeceğim. Bu da tamam. otuz stone. He. Colis plants will only grow down at Y yüz üçün üzerinde ve gerekli break the grass. Oo. Bayağı yukarıda yetişmesi gerekiyormuş. Tamam. Seninle de bir ara uğraşacağım. Lakin sana da daha yol var. Şimdi şu sugar cane'leri de şuraya dikelim. Su kenarı bulduk mu kaçırmayalım. Tamam. Arkadaşlar bayağı karışık bir mod paketi ya. Bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Şimdi şuraya ben yine dikeceğim. Ee, burayı da arkadaşlar buğday tarlası yapalım. Artık yapalım. Vakti geldi. Yoksa bu buğdaylarla burayı yetiştiremem ben. Bunları bir alalım. Şimdi bir kova su. Suyu bıraktık. Şöyle bir çapa. Çünkü grass block hızlı bir şekilde elde edebilmem için benim buğdaylara ihtiyacım var gibi. Şimdi şunları bir çevir. on dört tane. Başka? O burada benim bir sürü varmış. Tamam, sıkıntı yok. Boşu boşuna çevirdik. Şöyle bir buğdayları dikelim arkadaşlar. Ben bölüm arasında bol bol buğday toplayayım. Buradaki alanları tamamlayayım. Artık bölümümüzü de burada noktalayalım. Gayet güzel bir bölüm oldu. Bayağı bir ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.